Ne abi?
Adam dün kamerayı aldı, veremiyor.
Yok insanlarda artık.
Hı?
İnsanlarda yok mu artık para?
Yok.
Son raptelerde mi?
Hı.
Ne olacak böyle gidişat?
Bilmiyorum.
Kötü diyorsun. Başka?
Çok kötü ortalık.
Neden dolayı?
Bilmiyorum ortalık.
Var diyorsun.
Ama ülkede sıkıntı var aynı.
Ne abi?
Kimse de yok.
Para yok mu kimsede?
Evet.
Sende? Ortalık kötü diye diye yaptı yani. Ayıya bak motora. Bu ne patladı be abi? Bir tane trafik polisi yok, şunlara bir ceza yazsın. Milleti gece gündüz de aba aba aba.
Yarın ben denize kaçıyorum hadi.
Denize kaçıyorsun. Nereye?
Çok bunaldım. İyi değilim, hastalandım.
Denize gidince gel buraya, hastalığın geçiyor mu Cenk abi? Gel gel. Ne adamsın ya. Ne abi?
Herkeste makine var.
Herkeste makine var. Sende var galiba bir tek gördüğüm kadarıyla. Bu makinenin peki modeli, markası ne abi?
Baretta. Baretta.
Baretta.
Bütün travestilerde var arabalarında. Amına götüne siktir orospu, millet para veremiyor. Aynen bu iş.
Baretta mı var?
Ne?
Kaç tane mermi alıyor bunlar abi?
Ne bileyim abi.
Kaç çapında?
Ne bileyim.
<laughs> Ne adamsın Cenk abi.
Ne yatıyor? Kapalı yatıyor. Yattım çünkü 2 gün.
Nerede yattın Cenk abi?
Kapalı Edirne.
Edirne'de mi?
Allah kimseye düşürmesin.
Amin abi. Edirne'de mi yattın Cenk abi?
Evet.
Edirne'de yattın. Şarjörün düştü abi. Şarjör plastik ama onun abi.
Abi.
Kofti silahı o. Boncuk mu atıyor bu?
100 liralık silah işte.
Boncuk atıyor.
Herkeste hakiki var. Bizde böyle işte.
Bir tane de oyuncak araba al var abi. <laughs> Olsun, sen özenme böyle şeylere.
Herkeste silah Ayberk, herkeste. Yoksa ben alır mıyım tekrar silah?
Ne yapacağım, plastik tabancayla mı gezeceğim?
Rahmetliyi sever miydin Ayberk amca?
Çok severdim abi. Çok. Çok güzel bir ses abi. Abi ben onu ilk defa sende görüyorum. Ben eski Atilla Kaya falan dinlemezdim ki.
Nasıl tanımıyorsun Ayberk? Mezarı büyük çekmece.
Büyükçekmece'de. Gittin mi ziyaretine? <laughs> Çok güzel bir adamsın Cenk abi.
Yok kimse de bulamıyorum Ayberk.
Ya.
Bahadır abi bile veremez. Canım sıkıldı. Tükürük atıyor.
Sokak sokak geziyorsun para toplamaya.
Çok kötü oldu ortalık ha.
Ortalık kötü o zaman cidden abi.
Ben sana silah göstereyim mi?
Hep söylüyorsun.
Silah göstereyim.
Sen yıllardan beri ortalık kötü diyordun abi.
Daha kötü oldu.
Oldu.
İkinci seçim bak, Mart seçimleri 24.
Büyükşehir Belediyesi için. Ne diyorsun abi Büyükşehir Belediyesi için?
Bilmiyorum.
Görüşlerin nedir?
Türkiye şu an en büyük depremi bekliyor. Beşiktaş çarşısı.
Dua edin, Allah'a dua edin, başka çare yok.
Sen ne diyorsun? Yok.
Ülkede sıkıntı.
Allah kimseye deprem deprem doğal afetler vermesin.
Bekliyor, geliyor, yaklaştı. Sen son dakika Taksim'in halini göster.
Ne oldu?
Bütün travestiler çırılçıplak bağlı. Haberin var mı sen?
Vallahi yoktu şimdi. Gel bir dakika abi. Şimdi duydum senden.
Gözlerimle gördüm.
Nerede?
Anıtın orada.
He. Anlatın orada mı gördün yani şimdi bunu? Neden dolayı öyle yaptılar abi?
Travestiler mi diye bağırıyorlar. Bilmiyorum, bir şey var ortalık.
Neden öyle bir girişimde bulundular abi acaba?
Bilmiyorum Ayberk, bilmiyorum. Sıkıntı var ortalıkta. Bir yerde durulmuyor, hep zaten bunlar.
Sen ne yaptın onları öyle görünce o zaman?
Bakıyorum öyle, kaçıyorum.
Allah Allah. Niye kaçıyorsun abi?
Moralim çok bozuk, iyi değilim yani.
Bozuk ha?
Ağlıyorum yani.
Neden dolayı abi?
Ha?
Neden dolayı?
Ya ülke çok kötü, bilmiyorum.
Eski ortamlar yok diyorsun.
Yok mu?
Eski alım gücü yok kimsede.
Çok kötü oldu ya.
Kalmadı. Her şey çok pahalandı.
Bilmiyorum, bu zamlar iyi olmadı. Millet alım gücü yok yani.
Zamlar hiç iyi olmadı evet abi.
Bir şey de alsam satamıyorum Ayberk.
Eski işler de kalmadı.
Çantada prezervatif var, satamıyorum mesela.
Ne satamıyorsun abi?
Prezervatif kızlara satamıyorum. Millete para yok yani.
Çok satılıyor muydu? Satılıyor muydu abi çok? Şimdi hiç satılmıyor.
Parfüm de gitmiyor, prezervatif.
Hepsi elinde kaldı aldıklarının. Yani
Ne parfüm gidiyor ne prezervatif.
gitmiyor ha. İflas aşamasındayım diyorsun ha. Dükkanın kepeklerini indireceğim yakında. Durum kötü, vahim o zaman abi. Üzüldüm vallahi bu duruma. Saat filan satıyor musun?
Yok oldu.
Bu nedir abi?
Gel lan.
Devran seviyor musun? Devran'ı seviyorsun. Cadde bile baksana abi nasıl oldu.
Bu bak Ne oldu ortalık Ayberk? Bir şey söyleyin Allah rızası için, bir şey söyleyin.
Ortalık kötü. Kötü abi. Ne söyleyeyim ben? Sen söylüyorsun zaten her şeyi. Bir şey söylemiyorsan kapatayım abi.
Dur kapatma. Bir şey de satamıyorum, bir şey satamıyorum.
Söyle abi. Satamıyorsun ha? Ne çıkartacaksın çantadan abi? Cenk abinin meşhur çantası. Bakalım ne çıkartacak bize. Abi bu caddenin ortasında ayıp oldu biraz sanki be.
Hayırlısı için.
Ne abi?
Hayırlısı için ya.
He. Bundan satıyorsun ama alan yok.
Satamıyorum. Yok.
Ne kadar tanesi abi bunların? Buradan bir söyle, belki yolda görür almak isteyen. 30 lira. Devalüasyon oldu abi, artık 3-5 milyondan bir şey kalmadı. 30 lira tanesi. Ama alan yok. Kötüymüş, üzüldüm.
Bilmiyorum. Bir şey de
Önceden satılıyor muydu peki? Alan oluyor muydu?
Cihata bedava verdim. Bedava verdim.
Ha, bedava verilmez ama abi. Senin sermayenden gidiyor. Lütfen bedava verme abi. Tamam abi, çekti.
Çok kötü oldu ortalık Ayberk.
Belli abi, konuşmalarını anladık.